Deprem bölgesi Elazığ'a yardımlar gelmeye devam ediyor.
24 Ocak'ta ilimizde meydana gelen 6.8 büyüklüğündeki deprem sonrası Elazığ'ın her okulunda olduğu gibi Aksaray Anaokulu'na da Türkiye'nin her yerinden yardımlar geldi.
24 Ocak 2020 tarihinde ilimizde yaşanan depremden dolayı Aksaray Anaokulu öğrencilerine içerisinde mont, bot, oyuncak, kitap, kırtasiye malzemesi, atkı, bere gibi çeşitli malzemelerin bulunduğu yardım kolileri gelmiştir. Okulumuzun açıldığı ilk hafta bu malzemeleri göndererek öğrencilerimizi sevindiren ve acılarımızı paylaşan Afyon TOKİ Fatma Aliye Hanım Anaokulu'na, öğretmen, öğrenci ve velilerine ve yine İzmir Şehit Astsubay Hilmi Öz İlkokulu öğretmen, öğrenci ve velilerine, kendileri küçük fakat yürekleri kocaman, mektupları ile kalplerimizi ısıtan 3E sınıfına, ayrıca bu yardıma vesile olan kıymetli meslektaşım Niyazi Ceyhan Beyefendi'ye Aksaray Anaokulu ailesi olarak desteklerinden dolayı sonsuz teşekkürümüzü sunarız. Sağ olsunlar, var olsunlar.
İşte Elazığ'a duygulandıran bir mektup da İzmir'den ulaştı elimize. İşte o mektubun içinde yazanlar adeta yürekleri dağladı. Sevgili arkadaşım, yaşadığınız deprem felaketini duydum ve çok üzüldüm. Size yardımcı olmak ve yaşadığınız acıları, sıkıntıları paylaşmak için sana küçük birkaç hediye almak istedim. Umarım hepsini beğenirsin. İzmir'de seni seven bir ablam var. Unutma.